Birleştirdiğimiz zaman miladı yılında da Gadir Hum'da Mart'ın 21'inde Hazreti Ali'nin hilafete çıktığı ve seçildiği bir gündür. Bundan dolayıdır eskiden derlerdi ki dedelerimiz, babalarımız Ali Bayramı olarak derlerdi. Ama biz bilmiyorduk ki Ali Bayramı niye diyorlardı. Onlar da belki bilmiyorlardı ama bir inanç türü var idi. Ve bugün tarihi incelediğimizde bu bayramın miladi yılı olarak ele aldığımızda bu bayramın bir Ali Bayramı olduğunu da İslam tarihinde ve kültür tarihinde açık bir şekilde görmekteyiz. Ben fazla sözü uzatmadan bu bayramın öncelikle bizim düşünce, tefekkür ve kalplerimizde kendi iç barışığımızı sağlama adına, kendi iç dost ve muhabbetliği sağlama adına, kardeşlik, muhabbet, sevgi, birlik, beraberlik adına ailelerden, bireyselden ailelere, ailelerden toplumsal ve ülke ve ülkelerden ülkeler arasındaki olan bütün insanlığa kardeşliği, barışığı getirmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ederken Allah bugün dünya üzerinde kardeşi kardeşe kırdırmak, kardeşi kardeşe düşman etme zihniyetini güden her yanlış düşünceye sahip olanları da bu bayramın hürmetine Allah o zihniyete sahip olanları da ıslah etsin ve dünyamıza muhabbet, sevgi, kardeşliği ve barışı sağlamasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Sözümün da müsaade ederseniz ve kardeşlerimden de 2 dakikalık müsaade alarak bir şiir vardır. Ben bu şiiri okuyayım inşallah. Allah-u Tebareke ve Teala bu güzelim mecliste siz saygıdeğer kardeşlerime, alim kardeşlerimize, belediye başkan yardımcısı başkanlarımıza ve diğer kardeşlerimize bugünü tebrik ederken ve bu tebriki de benden bu şiirle kabul edin inşallah. Bak, şiirin içerisinde bazı kelimeler Azericedir, bazı kelimeler Türkçedir. Bak, gene bu bayram tez açtı güller. Bak, gene bu bayram tez açtı güller. Çiçeğe büründü sevdiğim eller. Bayram payı alan taze gelinler getirip buraya serdi bu bayram.
Çiçeğe büründü ovalar, dağlar. Toprak al yeşile döndü bu bayram. Muhabbet sofrası kurdu yuvalar, arzular yerine geldi bu bayram. Çok zengindir Yaradan'ın dergahı. Çok zengindir Yaradan'ın dergahı. Bereket sofrası serdi bu bayram. Şükürler olsun şükür, şairler şahı, gönlümüze huzur verdi bu bayram. İçimde sevdanın aşkı yandı. İçimde sevdanın ateşi yandı. Babalar baş tacı, analar candı. Gençlerimiz taze çıkan fidandı. Geleceğe sofra serdi bu bayram. Kar çiçeği kar altından uyandı. Kar çiçeği kar altından uyandı. Şeyda bülbül öttü, kızıl gül uyandı. Yumurtalar kırmızıya boyandı. Sevince döndü ona, sevince döndü ana yurdu bu bayram. Bilmirəm kaç bayram geçti gurbette. Bilmirəm kaç bayram geçti gurbette. Vatan özlemi var, gönlüm hasrette. Bugün konuşulan bunca sohbette dostluk sofrasını serdi bu bayram. Saygı ve sevgilerimle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Yeni aramıza katılan Belçika Türk Dernekler Birliği Brüksel temsilcisi Sayın Kübra Kolkıran hanımefendi, Karadenizler Derneği Başkanı Halil Akyüz Bey teşrif etmişlerdir. Hoş geldiniz. Sağ olun.
Şimdi de bayramın, kardeşliğin, birlikteliğin bizlere ne olduğunu anlatmak için iki küçük kardeşimizin şiiri var. Şimdi onların o saf ve temiz yüreğinden bayramla alakalı şiiri dinlemek için küçük kardeşlerimizi buraya alkışlarınızla davet ediyoruz.
Benim ismim Emre ve hoş geldiniz değerli misafirlerimiz.
Nevruz Bayramı. İnsanlar iyilik için yarışır. Küskünler birbiriyle barışır. Çerezler birbirine karışır. Bizde bir başkadır Nevruz Bayramı. Çocuklar kapı kapı dolaşır. Kolu komşu birbiriyle kaynaşır. Koyun kuzusuyla meleşir. Bizde bir başkadır Nevruz Bayramı. Yazdıklarım atalarıma dayanır. Yumurtalar renk renk boyanır. Evlerde yedilerim yapılır. Bizde bir başkadır Nevruz Bayramı. Karlar erir, aras coşar. Iğdır'da bahar olur, çiçekler açar. Koyun kuzu meleşir, kırlara kaçar. Bizde bir başkadır Nevruz Bayramı. Bugün birlik olmalı. Nevruz örnek olmalı. Tek bir yürek olmalı. Dünyaya örnek olmalı. Hepinizin Nevruz Bayramı kutlu olsun.
Selamun aleyküm. Mənim adım Muhammed Emin. <laughs> Hoş geldiniz. Bir ateş yakalım bugün. Etrafında dönelim. Üstünden atlayalım. El ele halay çekelim. Bir ateş yakalım bugün. Işığı yüklere uzansın, karanlıkları aydınlatsın. Her yanı ışık saçsın, nur saçsın. Bir ateş yakalım bugün. Her günümüz böyle olsun. Çiçek açsın, kuşlar ötsün. Koşun çocuklar koşun. Nevruz bayramı günü. Barışalım, tanışalım. Engelleri aşalım. İlerleyip gelişelim. Dünyada iyilimle yarışalım. Ağaçlar daha yeşil olsun. Çiçekler renk renk açsın. İnsanlar yüzü gülsün, yeryüzü barış olsun. Kardeşlik olsun. Nevruz bayramı günü. Hepinizin Nevruz bayramı günü kutlu olsun.
Kardeşlerimize bu cesaretinden ve yaptıkları şiirden dolayı teşekkür ederken bunları da bu anlamlı günde bir yumurta tokuşturalım. Kim kazandı? Kazanan Muhammed Emre. Aferin. Alkışlarla yerlerini uğurluyoruz.
Şimdi sizden ricamız oturduğunuz koltuklardan ayrılmamanız. Şimdi günün ve gecenin en harika sürpriziyle karşılaşacaksınız. Arkadaşlar 7 levin hediyelerinizi dağıtırken biraz sonra perde inecek ve bizim Türkiye'mizle alakalı sinevizyon gösterisini izlerken arka sahnede hepimizin beklediği müthiş tiyatro gösterisi için hazırlık başlanacak. Sizleri sinevizyon gösterisine davet ederken belki olur da ses sisteminde bir arıza olur diye tiyatroyu can kulağıyla dinlemenizi sizden rica ediyoruz. Alkışlar tiyatro ekibimiz ve sinevizyon gösterimiz için.
Navruz, Navruz baharı, ay baharı, güller üstte bari, aynı bari. Bahçamızda gül dolsun, gül dolsun, bülbül dolsun. Bahçamızda gül dolsun, gül dolsun, bülbül dolsun. Hanım, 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 hanım dursun ayağa. Nevruz tevqatı versin, gül çiçek kızımıza. Nevruz tevqatı versin, verene oğlan versin, vermeyene kız versin. Verene oğlan versin, vermeyene kız versin. Vay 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 vay. Selamun aleyküm. Ha kardeşler, hoş gelipsiniz. Bayramınız mübarek olsun, şad olsun.
Vay sağ ol. Dur. Dur bala. Aha bir yumurta. Vay sağ ol bala. Aha bir yumurta. Möhkəm toxuşdurun ha. Vay vay vay. Sağ ol bala. Ada dur bala. Ada sen rahmetli Xudaverdi əmminin oğlu değilsən? Ha, Dül Zöhrənin oğlusan. Dül Zöhrənin oğlu. Rahmetli baban anayı mənə tapşırmışdı. Yaxşı baxıram, rahat ol. Bəh, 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 bəh. Ay cemaat, əziz cemaat. Bugün bura yığışmamızın səbəbi bugün Nevruz Bayramı. Nevruz Bayramında neler yapılar? Nevruz nedir? Nevruz yeni yıl demektir. Yeni bahar demektir. Nevruz güzellik demektir. Nevruz'da ne yapardık? Nevruz'da aha bu səmənini göyərdərlər. Səməni dərərlər. Üzərlik yaxarlar. Üzərlik yaxarlar ki, mala, cana, qəm, kədər dəyməsin deyə. Yeni əlbisələr alınar, eşə dosta gedilər, böyüklər ziyarət edilər. Ədə oğlum, mənə dinləmirsən, sağa sola baxırsan. Küslər barışar, kötü söz söyləməzlər. Qeybət heç eləməzlər. Atı, iti, yılanı vurmazlar. Nişanlılara nəmər götürürlər. Məzar ziyarətinə gedilər. Qəbir üstündə gedilər. Nəvruz gülü dərərlər. Şəkər, çərəz dağıdarlar. Bəh, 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 bəh. Daha nələr yapılar, nələr. İndi mənim ata-ana ocağım. Nə zaman Nəvruz gəlsə anam yadıma düşər. Ah, ana ata ocağı kimin olmaz. Ananızın, atanızın qədrini bilin, onların əllərindən, ayaqlarından öpün.
Deyirlər, uşaqların gözü ac olar. Ata, ana verdiği bay başa tac olar. Ata, ana ocağına getdiyim zaman. Yaram aram ay, Qənimət bilərəm bir içim suyu, qənimət bilərəm bir küçük payı, qovuşar könlümün hər ayı bayı, ata-ana ocağına getdiyim zaman. Anam qucaqlayar bağı bağçanı, doldurar xurcunu, yığar boğçanı. Soruşmaz, ay bala, sənin payın anı, ata-ana ocağına getdiyim zaman. Evim saray olsa, hanuman olsa, pulum xəzəl olsa, tel saman olsa, qoparıb gətirirəm bir güman olsa, ata-ana ocağına getdiyim zaman. Maşallah. Toyuq yumurtlayar, pişik də gülər. İt də naz eləyər, kişi eşikdə gülər. Qapı da, baca da, eşik də gülər, ata-ana ocağına getdiyim zaman. Nə qatıq qoyaram, qarnım yoxumda axı. Nə qatıq qoyaram, nə də süd qoyaram. Nə tikə qoyaram, nə də ət qoyaram. Atamı, anamı lamat qoyaram, ata-ana ocağına getdiyim zaman. Yanağım allanar, yanağım allanar, üzüm də doymaz. Şiirim də, nəğməm də, sözüm doymaz. Ay cəmaat, neyliyim, gözüm də doymaz. Ata-ana ocağına getdiyim zaman. Bəh, bəh. Hə, məni dərdləndirdiniz yenə. Əyə Xıdır, oğlum, ya kusura bakma, səni də rahatsız elədik. Bir türkü də sən denə yenə.
Atacan, mən türkü bilmirəm.
Başqa bir şey denə bala.
Bir tane bilirəm, bir də mahnı bilirəm, bilməcə.
Denə bala.
Mini bini bir kuş konmuştu, pencereme konmuştu. Aldım onu.
Hey! Allah hatırını yıksın. Bu neden mini mini kuşmuş nedir? Adet öz dilinde bir türkü dene. Ben de anlayıp cemaat da anlasın.
Bilmece dem ata.
Tapmaca dene.
Mən gedirəm, o gedir.
O ne dede?
Anam sona. Mən qaçıram, o qovalayır.
Hey! Da o nedir?
Anam sona.
Ha.
Bir əlin nəsi var? Anam sonan şillərisinin səsi var.
Hadi yavaş, hadi yavaş. Allah evi yıkmasın, ayar var. Hadi uşağa bağırmak olmaz. Az kala kişi olacak, evlenecek. Oğlan uşağına da bağırmak olar.
Ata, ata, kapı çalır.
Kaça kapı çalı git. Gel. Biraz tez tez.
Oo kardeş, kurban olum, hoş geldin.
Hadi o kimdi?
Gel gelen yollara kurban, can.
Hadi o kimdi?
Ata, ata, bayram geldi.
Allah'a kurban ol. Gerek hamısı gicanasına oxşayaydı.
Ata, o bayram değil. 10 yıldır üzüne has...
Hadi bayramdı da biz buraya yığışmışız.
O bayram değil atacan. 10 yıldır üzüne hasret kaldın. Oxford mu, Postford Üniversitesi'nde okuyan bayram.
Bay!
Bəli.
Bay! Oğlum bayram!
Bəli.
Bay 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 sen gelen yollarına kurban bay bay bismillah bismillah. Bay bismillah bismillah. Hadi bu nedir? Hadi git. Hadi bir tane deli danadı hortlayıp gelip bura. Hadi meşedi sona. Meşedi sona. Ay! Karnına ağrı. Hadi tez gel bura. Gelsin. Hadi arvadı öldüreceksin. Hadi. Hadi durun. Evi tikilmişsin kızı. Sen ne sergin ne doğasan. Hala ben indi aydaram. Ya benim sındı. Aya benim sındı. Evi tikilmişsin kızı. Elə bir camıştı. Allah etsin.
Bu nədir?
Canı səsinə.
Uşaq doğubsan da. Vay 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 vay. Belimi sındırdın, Allah həbini yıxsın.
Bayram.
Yok mama.
Adın adlara kalsın bala. Bayram. Ciğerin ağzından gelsin. Ada bu ne dedi? Ada sen kimi çağırdın ne dedi?
Ne diyorsun sen? Ne?
Ada kimi de normal.
No, no, no.
Ahmağın biri ahmak. Oo, bunu kimin çağırdın ne dedi? Sabah bunu aparın bir muhtar ağaya görün.
No, no, mama, no, no.
Okusun üflesin.
Bə, götür. Mir Muxtar ağaya götür. Dərin molladır. Bir oxusun, püfləsin, bəlkə adam olsun.
Kimin çağırıp ne bunu? Boynun altında kalsın oğlum. Bayram senin kabını dağına kurban. Bayram dumanının o sırık yerine kurban. Bayram o kulağındaki o sırgıya kurban. Bayram o keçi sakalına kurban. O lüle saçına kurban. Adam bunu ricoysa yürürse, beyneni yürürsen hele.
Bes. Besti mama, besti.
Oo. Canım besi çekti.
Ya siz beni anlamıyorsunuz. Besti diyor, besti. Ben demek istiyor, tamam, tamam.
Yıxsın, Allah həbini yıxsın. Bu arvad məni qəsdən götürəcək.
Bayram, bala, sen gidende bir buçuk dedim, bacım tamam rahmete gitti. Vay! Vay!
Okey mama, okey.
Vay, kumarbaz köpeği oğlu. Bir de deyir, okey gətir oraya.
Siz beni anlamıyorsun. Kırın bu kalıpları, kırın.
Vay, eşidirsiniz nə deyir? Deyir, qıracam qabırğalarını. Qırarsan bala, qırarsan. El yəni deyil, verəni tutar. Qır, qabırğalarımı da qır, başımı da qır, qolumu da qır.
Avrupa çağ atlıyor, sen hala yerinde sayıyorsun.
Kopyalamaz.
Avrupa kopyalama sistemi yapıyor. Eşek yapıyor, inek yapıyor, at yapıyor. Neredeyse seni kopyalayacak.
Ədəbaz köpək oğlu, bir də mənə hələ inək kopyalatdırır, inəyi kopyalatdırır, eşəyi kopyalatdırır. Mənə eşək deyil, heyvan deyil. Lan mən indi bu saat buraya sənin kopyanı çıxardaram. Oğlum, biz də çağ atlayırıq. Yoxsa biz araq atlayırıq? Biz çağın ən gözəlini atlayırıq. Ən ileride biziz. Ahlakımızı koyuruyoruz, mədəniyyətimizi koruyuruq, örfümüzü, adətimizi koruyuruq. Qulağımıza küpə taxmırıq, tumanımızı cırmırıq.